Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition'da kaldığımız yerden devam edemiyoruz. Çünkü arkadaşlar video çektik. Çektik, YouTube'a yükledik. Yükledik. Video işleniyor yazıyordu. Video işleniyor yazıyordu. Ama böyle bir saat bekledim, hala işleniyor yazıyor. Tıkladım. Diyor ki üzgünüz, bu video çok uzun olduğu için yüklenemedi falan yazdı. Bir sinirime gitti. Yemin var ya tablete kırasım geldi ya. Neyse ama sakin. Çektiğim videoda arkadaşlar ne oldu kısaca anlatayım. Hiçbir şey yapmadık. Sadece demir bulduk. Demir de şeyden bulduk. Şurada az yerde maden bulduk. Mağara. Orada bir zindan vardı. Bu arada akşam oluyor. Dur eve gidelim. Arkadaşlar işte zindan bulduk. Orada sandıkları falan açtık. Örümcek falan öldürdük. Kapıyı ört tamam mı kendinde?
Hı.
Şey.
Nasıl?
Sonra örümcek falan öldürdük. Sandıktan böyle bir sürü iron çıktı. 2 4 tanesini harcadık. 2 tane iron sword yaptık. Yani kılıç. Demir kılıç yaptık. Meşale yaptık. İşte bu kadar ya.
Merhaba. Yatalım mı?
Şöyle meşale bekle, meşaleleri koyayım şöyle.
Yatalım mı?
Çok aydınlatmadı ama.
Yok, bence bize yeter. Bir de bu köşeye koy bakayım.
Şöyle şöyle bir tane. Şöyle şöyle okey.
Tamam ya, çok koydum. Tamam.
Hadi at.
Hoşçakal, hoşçakal. Öldüreyim mi şimdi seni? Öldüreyim mi?
Gir gir.
Kapıyı açayım mı?
Hadi biz mağaraya gidelim.
Kapıyı örttün değil mi? İçeri creeper giriyor açık kalınca.
Artık ben de. Ya sen şimdi sen ne oldu? Hayır, o ineği ben öldüreceğim.
Tamam hadi. Tamam.
Yapamazsın sen bunu.
Ne benim öldürmem lazım çünkü benim hiç yok.
Allah'ım. Arkasındaki ben öldürürüm. Ya bak lütfen ha. Ya yapma işte ya.
Hiç çıkmadı.
Ya. Ha, hiç çıkmadı.
Hiç çıkmadı. İki tane var lan, veririm sana.
Ya bir sus ya.
Evet arkadaşlar, işte biraz zindan vardı.
Demirimi harcamak istemiyorum. Taşımı ilk önce bitireceğim.
Bu şekilde. Hep her şeyi aldık buradaki.
Alta doğru gideyim ben. Sen şeyi verir misin? Aa.
Evet arkadaşlar.
Sen meşaleleri birkaçını versene.
Kalsın.
Of. Gel gel aşağı doğru.
Al.
Ne vuruyorsun?
Vurmadım yanlışlıkla. Ölme çıktın. Anisa ben buraya koyuyorum. Birkaç tane al. <laughs> Daha demin 44'tü ya.
Anne.
Nisa.
Ha.
Al şu meşaleleri. Bak buraya koyuyorum.
Koyuyorum derken.
4 tane koydum.
Çok saçma bir şey.
Hadi.
Evet, ileride ucu ucu sesi var. <gasps> Düşüyordum. Allah Allah. Düşüyordum neredeyse. Düşüyordum neredeyse. Geliyorum.
Gel.
Sen düştün mü direkt?
Yok dolu.
Ya. Allah'ım ya. Wow.
Ah creeper.
Eyvah nerede? Eyvah nerede?
İskelet. Nisa şeyi kapat.
Neyi?
Yaratıkları. Bence. Ben kendimde <laughs> kapattım valla.
Kapattım. Ben kapattım.
Yani Nisa şey.
Ben nereye düşüyorum?
Nisa ben böyle gidiyorum. Nisa.
Efendim? Aa dur dur. Şey var.
Şey.
Şey var. Şey var ya. Anladın sen.
Anladım Nisa.
Ya ne yapıyorsun ya?
Şey var, şey var.
Anlamadıysan söyle.
Söyle.
Kömür.
Yemin et. Bunu mu demeye çalışıyorsun 2 saattir?
<laughs>
Evet de şey yap ya.
Yapma.
Taş kazma.
Var mı?
O zaman demirleri kaz.
Demir nerede?
Daha demin geçmiştim. Şey sen demir bulsan Nisa.
Sen neredesin şu anda ya?
Sen niye aşağı atladın? Niye aşağı indin?
Yanlışlıkla.
Şey sen bak sana birkaç tane meşale vereyim ben.
Ben yukarı çıkıyorum. Bunlar nasıl?
Bak şuraya meşaleler koyuyorum, tamam mı?
Yeter yeter ya. Niye koyuyorsun ya? Çok saçma bir şey.
Ha, bir tane daha koyayım. Tamam kadar. Ben de burada kömür kazıyorum, tamam mı? Ben de tahta olduğu için.
Demirler nerede?
Ara işte aşağı in falan.
Demirler nerede derken sendeki demirler nerede?
Onlar da yukarıda kaldı ya. Sen sonra alırsın. Sen şimdi ara. Bir şeyler ara.
Aşağı doğru.
Hem belki ben şey yaparım. Taş kazma yapar. Gelirim. O aşağı doğru. Bak gittiğin yerleri işaretle meşaleyle.
Tamam. Kaybolursam. Dın, dırı, dırı, dın. Kömür. Bayağı bir kömür var. Ben bunu kendime meşale yaparım yani.
Tamam kömür. Tamam ben bayağı yaptım, tamam. Şimdi geliyorum. Şey de yaptım. Okey. Şey alıyorum. Crafting table şuraya koyayım. Kendime bir tane. O.
Of, gerçekten çok kömür var. Bendeki kömürler bitmiyor.
Şöyle yapalım.
Kömür sonu var mı artık ya?
Sen de gel.
Dur bakalım. Ah, bitti. Bakalım ne kadar kömürümüz var.
Ben geliyorum Nisa yanına.
29 tane kömürüm var. Oo, burasıymış. Maden sonu bura.
Lan.
Boşu boşuna geldim. Maden sonu.
Sen gelirken topla meşaleleri.
Zaten.
Ben de öbür tarafa doğru gidiyorum. Sağa sola dikkatli bak çünkü demir zırh falan ya biraz. İşaret.
Sen kendine zırh yaptın mı bu arada?
Hayır. Ha, buldum demir.
Sen yukarıdasın herhalde.
Yukarı çıktım.
Ben de geliyorum.
Ben orada demir buldum.
Demir mi?
Kömür buldum. Allah'ım kömür. Kömür verdi mi?
Evet, biraz daha demir.
Demir buldun mu sen şu anda?
Evet. <clears throat> Şunu koyayım. Heh. Ha.
Bana da yap ha.
Bir sürü demir var. Burası demir cenneti.
Burası da kömür cenneti. Kömür cenneti. İnşallah elmaslar da buluruz bu gidişte. Elmas. Ay, ne haber? Seni öldürebilir miyim? Hadi bas git. O şey. Ya gerçekten nereye baksam kömür abi ya. Ben senin yanına geliyorum. Neredeymişsin sen? Sen nereden gittin ya?
Sakın kaybolma.
Tamam ben buradayım.
Ben yaşamama tek devam ederim kaybolsa. <laughs>
Buradayım. Bak.
Ya yukarı doğru, yani sağa bak, yukarı doğru çıkacaksın işte.
Ha, sen oradasın. Tamam. Demir var.
Tamam, al o zaman insan. Hani
Nasıl alayım? Taş kazmam var.
taşla da alınıyor zaten demir.
Alınıyor mu gerçekten? Emin misin bak?
Evet.
Hadi bismillah. Ha doğru ya. Kazan tespisi. 2 tane demir buldum. Zaten gözümüzün önündeymiş.
Aa,
Biz göremiyormuşuz. Oo.
kaç dakika oldu ya? Fazla uzun tutmamaya çalışacağım.
Burada bir şeyler var ama ben buraya çıkayım. <gasps> Demir var. Hem de çok.
Tamam mı? Sen sakin ol.
Sakinim ben.
Bir de ben eve gidiyorum.
Ben de geliyorum ama sen git.
Evde buluşalım.
Tamam.
Evde bakayım kaç tane demirim var.
Kendime de bak.
Eve gidip çünkü videoyu bitirmem lazım. Çünkü 10 ile 15 dakika arasında olsun.
Tamam.
Niye? Çünkü uzun olunca YouTube'a.
Şimdi ev, sen nasıl gittin eve? Nereden gittin?
Wow.
Ha gördüm seni. Hii. Seni takip ediyorum. Senin kaç tane demirin var? Hı? Kaç tane demirin var senin? Neyse şimdi bak.
Yola bak be.
Of, beni bekle.
Çıkış nerede? <clears throat> Sonraki bölümde tarım yapalım Nisa, tamam mı?
Okey.
Yani artık kendi ekmeğimizi falan yapalım.
Tamam. Tamam.
Çünkü sıkıntı oluyor. Yani bazen yani aslında sıkıntı olmaz ya. Buradaki hayvanlarla idare ederiz ama.
Ya tabii ki de. Kapıyı niye kapattın?
Kaç tane demirim olmuş? 29 tane.
Oo, benim de 8 tane.
Tamam o zaman. Demirleri koy şuraya.
Ben
Şunları alayım. Aşağı
30 oldu.
bir tanesini koyayım.
Hatta 37 oldu.
Çok koyayım. Evet.
Çok güzel oldu.
Arkadaşlar biz bu videonun sonunda burada noktalayalım. Beğendiyseniz ve daha fazla böyle Minecraft Pocket Edition Multiplayer videosu gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bugün bizden, Nisa ile benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, bay bay.
Bay bay.